Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni özlediniz mi biliyorum. Geçen hafta video koymam gerekiyordu ve video koyamadım maalesef. Bunun sebebi de şu, aslında videoyu çektim, şehir dışındaydım. Ancak çektiğim videonun daha özel bir yeri var. Yani daha özel bir zamanı olduğu için onu şu an paylaşmadım sizinle. Onu da yalnız 2-3 hafta sonra paylaşacağım. <laughs> Çok güzel bir video gerçekten. Çoğu kişinin, hatta şu an sahip olduğum kitleden daha farklı kitlelerin de ilgisini çekeceğini düşündüğüm bir içerik. Ancak şimdilik onu bir rafa kaldırdık. Ve ben şehir dışına çıkmadan önce yaptığım alışverişleri size göstermek istiyorum. Normalde biliyorsunuz ben alışverişim gelir gelmez sizinle paylaşıyorum. Haftaya da bu hafta içerisinde Nisan alışverişimi yapacağım. Ve Nisan alışverişimi de haftaya videomda paylaşacağım sizlerle. O yüzden şöyle benim almamı istediğiniz ürünler varsa, işte Seray bunu dene bak, ben bunu almak istiyorum, çok güzel bir ürün ama birinin üzerinde görmeden almak istemiyorum vesaire diyorsanız, iade etmekle uğraşmak istemiyorum diyorsanız o zaman bana DM'den de olur, yorumdan da vesaire fark etmez. Almamı istediğiniz ürünleri iletirseniz onları da alışverişimin içerisine eklerim. Neyse, uzatmadan geçen hafta yaptığım alışverişimde neler vardı bunlardan bahsedelim. Çok güzel ürünler var. İlk olarak en sevdiğim üründen başlamak istiyorum. Aldığım ürün şu şekilde bir kazak tişört. Yani çok tatlı bence. Tam böyle baharda giymelik. Ve böyle hanım hanımcık bir kıyafet. Yani mesela böyle işe giderken olur. Bir sunum yapacaksınızdır okulda, o şekilde olur. Date'te olur mesela, daha böyle kapalı giymek istediğiniz bir date'te olabilir. Şık durur. Ya da böyle sevgilinizin ailesiyle tanışacaksınızdır. O zaman giyebilirsiniz. Ben mesela böyle aile yemeğinde giymiştim. Çok sevdiğim bir kazak oldu. Ne çok sıcak tutuyor ne üşütüyor, böyle ortada. İçi gösteriyor denemez ama böyle teninize biraz bu noktacıklar gösterebiliyor. Ama benim için hiçbir problem olmadığı için giydim. Bakın çok da tatlı. Bununla fotoğraf da çekelim. Fotoğraf da koydum. Selfie falan da koydum. Ayda Turan'dan bakabilirsiniz hesabımdan. Bu arada Seray sayfada kullanıyorum ama genel olarak Ayda Turan'ı kullanıyorum. Orada takip ederseniz aldığım ürünleri daha çok denenmiş olarak görebilirsiniz. Çok beğendim bunu. 10 üzerinden 10 puan veriyorum. Hem şıklığıyla hem birçok mekana uyabilecek özelliğiyle, her şeyle çok sevdim. Böyle standart beden. Bedeni yok yani. Standart beden bana oldu. S ve M giyen arkadaşlarım tercih edebilirler diyorum ve bunu hemen kaldırıyoruz. Bir sonraki ürüne geçiyoruz. Bir sonraki ürün de şu elbise. Tabii şu an elbise olduğu için detaylı gösteremiyorum ancak şuraya fotoğrafını koyacağım elbisenin. Bu yeni sezondan gelen bir elbise. Bu inanılmaz güzel. Gerçekten kumaşı falan ifil ifil yani. Hani hiç terletmiyor. Çok rahat bir kumaşı var. Şöyle yarısına kadar astarı var. Yani mini elbisenin üzerine geri kalan kısımlarının tül olduğunu düşünebilirsiniz. Yani mini bir elbise ama aşağı kısımlarına da ta bilek kısımlarına kadar uzanan da şöyle bir tülü var.
Bence çok güzel, böyle bayağı dişil dişil duran bir elbise. O yüzden çok hoşuma gitti. Vücuda da tam yapışıyor. Bendeki XS beden cuk oturdu. Bu noktada bence kesinlikle kendi bedeninizi tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü buraların tam tutması gerekiyor. Göğüs kısımlarının tam tutması gerekiyor. O yüzden kendi bedeninizi almanızı tavsiye ediyorum. Mesela XS ve S arasında giyiyorsanız XS'yi alabilirsiniz. Hani o şekilde düşünülebilir. Ama normalde direkt S beden giyiyorsanız S bedeni tercih edebilirsiniz. Şöyle arkada da fermuar detayı var. Fermuarlı bir şekilde giyiliyor. Her açıdan rahat, böyle efil efil yazın üstünden çıkartmayacağım. Sürekli giyebileceğim rahat bir elbise. Hem topuklu ayakkabılarla şık bir yere giderken olur. Ya da sandaletlerle normal dışarıda gezerken çok güzel bir şekilde kombinleyebiliriz. Ayrıca böyle çok ufalıyor böyle katlayınca. Hani valizlerimize de kolayca koyabileceğimiz bir ürün. Kumaşı falan inanılmaz güzel. Çok beğendim. 10 üzerinden 10 veriyorum. Bence herkesin alıp denemesi gereken bir ürün. Özellikle böyle bel kalça oranı çok güzel gösteriyor. Vücuda tam yapıştığı için fiziğinizi ortaya çıkarıyor. O açıdan da çok beğendim ben. Daha sonra gitmeden önce böyle parlak taşlar almıştım yüzüme yapıştırmak için. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum ışıktan. Ama inanılmaz güzel duruyor. Sürekli kullandığım makyajlarımda. Yani bunları taktığında böyle giydiğin kıyafete falan renk katıyor. Enerji katıyor. O yüzden çok sevdim yani. Bilmiyorum. Makyajlarımda bol bol sık sık kullanacağımı düşünüyorum. Ve şey çok beğendim ben. Hani yüzden hiç çıkmıyor. Benim böyle tırnağımı geçirip çıkartmam lazım. Hani gerçekten böyle düşmeyeceğine emin olduğum bir ürün. Hatta şöyle çıkartıyorsun falan ya. Mesela ben kenara koydum. Kenara koyduktan sonra ertesi gün de kullanabildim. Hani yapışkan derecesi çok iyi. O açıdan da çok sevdim ve rahatsız etmiyor. Hani gözünüzü böyle fazla bir ağırlık oluşturmuyor. Hani o şekilde düşünülmüş. Gözünüzün üstünde bir ağırlık yaratmıyor. Ben gözümün altına taktım. Oralarda da bir ağırlık yaratmadı. Hani yokmuş gibi. O açıdan da çok sevdim. Bunu da almanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra şöyle bir dudak kalemi aldım. İçinde 10 tane var. Çok güzel. Ben en çok bunu kullandım. Hatta şu an tek bunu kullandım diyebilirim. Şunun rengine bayıldım. Numarası 108 numara. Tam böyle dudak renginde. Hani kenarları falan çok güzel çizilebiliyor. Olsun işte neydi onun? Golden Rose. Golden Rose'da Emily olsun ya da Flormar'ın kalemleri olsun bayağı pahalanmış yani 80-90 TL olmuşlar. Bunların ben 10 tanesini yalan olmasa ama 40-45 TL olması lazım. Böyle bir fiyata aldım. İnanılmaz uygun ve çok da güzel yani hani kalitesini falan da beğendim. Kalıcılığını da beğendim. Ve hoşuma gitti. Bir sürü de renkleri var. Şöyle bütün renklerini göstereyim size. Bakın aklınıza gelebilecek dudak için kullanabileceğiniz her renk mevcut. Kırmızı var, kahverenginin torları.
Kahverenginin tonları var. İşte bordo var. Yani hepsi var. O açıdan da çok sevdim. Güzel bir <laughs> şey alışverişti gerçekten. Bilmiyorum, çok uygun fiyatlı. Normalde ben makyaj malzemelerini çok uygun fiyatlı makyaj malzemeleri kullanmam. Ancak hani yorumlar çok iyiydi. Herkes çok kaliteli olduğunu söylemiş vesaire. Sonra şimdi ben aldım. Ben de kullandım. Gerçekten çok sevdim. Hani kokusunda vesaire hiçbir değişiklik de yok. O açıdan da hani gönül rahatlığıyla kullandım. Onu sipariş verdiğim yerde bir de şöyle bir şey aldım. Bu Fransız askısı yapan var ya, böyle hani bantı takıyorsunuz, sonra çektiriyorsunuz, bu şekilde yüzünüzü kaldırıyor. İşte o üründen aldım. 40 tane bandı var. İlk başta takmaya çalışırken bir 10 tanesini harcamış olabilirim. İlk başta takarken zorlandım. Ama sonradan başarabildim. Bakın şöyle ipleri oluyor. Bu ipi şöyle geçiriyoruz. Geçirme yerleri var. Buradan böyle geçiriyoruz. Diğeri için de aynısını takıyoruz. Bunlar normalde ayrı. İki tane ayrı ip var. Ben bunu sonra çıkartırken direkt buradan alıp böyle bu şekilde çıkarttığım için ayrılmadı. Neyse işte bu böyle esneyebilen bir ip. Bunu böyle takıyorsunuz. İstediğiniz kadar çektirebiliyorsunuz. Ben mesela bu kadar sıkmışım ama daha fazla çektirmek istiyorsanız daha fazla da sıkabilirsiniz. Şu an bu videonun amacı kargo açılımı, yani aldıklarımı göstermek olduğu için bunu birlikte denemeyeceğiz. Ama size söz veriyorum ki bir sonraki videomda hem annem hem de ben ikimiz birlikte bu ürünü takıp deneyeceğiz. Bakalım nasıl duruyor, bir farklılık oluyor mu? Ben taktım. Gerçekten inanılmaz güzel gösteriyor yüzü. Göz kapaklarında böyle hafif sarkıklıklar oluyor ya. Onu böyle çektiğinde direkt bu ortadan kalkıyor. Bu yüzden sürdüğünüz farda, sürdüğünüz eyeliner'da kendini çok güzel gösteriyor. O yüzden bakalım hem annemde hem kendimde deneyeceğim. Siz de görmenizi istiyorum. Güzel üründü. İlk başta takarken zorlandım. Yapışkanlığı konusunda yapışkanlığı güzel. Hani tabii ki o aman aman çok kalıyor diyemem. Ama güzel. Ama bir de şöyle bir şey demişler. Ben mesela fondötenin üstüne yaptım. Ama okuduğum yorumlarda şey deniyor. Temiz cilde yapıldığında çok kalıcı. Hani uzun süre yapışık kalıyor demişler. Ben fondötenle cildime yaptığımdan kaynaklı çok kalıcı olmadı. Ama bakalım bir de bir sonraki videomda makyajsız cildime deneyelim. Dedikleri gibi olabilecek mi? Tek sıkıntısı var şu. Hani normalde saçınızı toplarsınız ya, toplayınca da saçınız çekiliyor, bakın aynı bu şekilde. Yani aslında mantık aynı. Ama biliyorsunuz saçınızı topladığınızda başınız ağrıyor böyle. Buralarınız falan ağrıyor. Aynı şey bunda da oluyor. Çünkü bu da çektirdiği için biraz baş ağrısı yapabiliyor. Onu göz önünde bulundurarak almanızı öneriyorum. Bu arada bu aldığım Fransız askısı ürünü 40 TL falan olması lazım. 42 TL'ydi. İşte evet, 42 TL'ydi. Normalde bunlar ilk çıktığı zaman 120-200 TL falan gibi bir şeydi ki o zamanın parasıyla, yani bunlar çıkalı bayağı oldu. Şu an bunu bulunca mutlu oldum. Hani çünkü neden biliyor musunuz? İçine bir tane konduğunda yapabilecek bir şey değil. Çünkü ilk başta denerken yaparken harcıyorsunuz yani ister istemez bana beceremeyebiliyorsunuz. Çünkü ilk kez yaptığınız bir şey. O yüzden böyle çok çok koymaları, 40 tane koymaları çok iyi olmuş. Çok sevdim. Yine aynı markadan, yine aynı satıcıdan aldığım diğer bir üründe makyaj fırçaları. Onları da hemen göstereyim.
Evet, şöyle çantası içerisinde geldi. Çok sevdim çantası içerisinde olmasını çünkü ben sürekli kaybediyorum fırçalarımı. O yüzden çantası olunca çok güzel. İçinde 10 tane olması lazım. İşte allık fırçası var, işte kontür fırçası var, aydınlatıcı fırçaları var, böyle bir sürü far fırçaları vesaire var. Yani şöyle ihtiyacımız olan her fırçanın burada olduğunu fark ettim. Uygun fiyatlıydı. 80 TL gibi bir şeydi. Biliyorsunuz normalde fırçalar çok pahalı. Tabii ki de fiyat performans ürünü yani. Şimdi ben size burada aşırı çok kaliteli olduğunu söyleyemem. Ancak benim işimi görüyor hani. Eminim ki çok pahalı bir markadan alsam da aynı mantıkta olacaktı. Belki daha çok kalıcı olacaktı. Ama şu an bunu almak istedim, denemek istedim. Güzel, gerçekten hoşuma gitti. Kontürümü falan bayağı güzel dağıttı. Aydınlatıcımı çok güzel dağıttı. Far şu an sürmedim ama normalde sürüyorum far. Farlarım da çok güzel sürdü. Ben normalde farı normal far fırçasıyla sürüyordum. Yani far fırçası dediğim hani şu yuvarlak var ya eskilerden çok kullanılan, onlarla sürüyordum. Şimdi mesela bunlarla falan sürünce daha güzel dağıldığını fark ettim. O açıdan da çok güzel. Bunu kesinlikle öneriyorum. Uygun fiyatlı bir öneri olarak aklınızda bulunsun. Müjgan'ın makyaj fırçaları kaliteli, güzel. Yani fiyatına göre kaliteli olduğunu düşünüyorum. Bence alabilirsiniz. Bir de bence böyle çantalı falan gelmesi çok tatlı olmuş. Çok hoşuma gitti. Şimdi gelelim, şöyle bir şey geldi. Eve geldiğimde bana böyle bir paket gelmişti. Maybelline tarafından gönderilmiş. Deneyeceğim bunu, sizle birlikte deneyeceğim. Yeni çıkan bir maskara. Daha önce ben bunun beyaz sarılı olanı var ya, onu kullanmıştım. Çok memnundum zaten, biliyorsunuz. Diğer videolarımda mutlaka önermiş olmam lazım. Instagram'dan beni takip edenler de zaten biliyordur. Bayağı sık kullandığım bir maskaraydı. Şimdi bunun farklı bir modeli çıkmış. Yeni serisi çıkmış. Onu da sizinle birlikte başka bir videomda deneyeceğim. Bakalım, çok heyecanlı. Şu an kullanmadığım için yorum yapmak istemiyorum. Şöyle bir fondöten aldım. Benim zaten fondötenim buydu. Tekrardan bunu aldım. Fiyatlar bayağı düşmüştü. O sırada aldım. Ben L'Oreal'in True Match fondötenini çok seviyorum. Cildimi çok güzel gösterdiğini düşünüyorum ve gayet güzel kapatıyor. Yani tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim. MAC'te kullandım. Ancak MAC'te kullandığımda MAC'in rengi benim cildime pek uymamıştı. Büyük ihtimalle ben seçemediğimden kaynaklı böyle oldu. Marka ile ilgili bir sıkıntı yok. Ancak ben L'Oreal'i kullanmayı daha çok seviyorum. Hatta geçenlerde çok böyle eczanelerde satılan çok sevilen bir markanın kullanıyordum. Fondötenini hala kullanıyorum. Çok güzel ama renk skalası olarak böyle benim cildime uymadığı noktalar oluyordu. Ancak bu direkt benim cildime uyuyor. 2N kullanıyorum ben. Daha önce L'Oreal'in de böyle saçma sapan bir rengini kullanmıştım. Yani saçma sapandan kastım şöyle. Benim alt tonum sarı alt tonluyum gördüğünüz üzere. Ve ben içinde roz bulunan bir fondöten almıştım L'Oreal'in. Öyle olunca yüzümü böyle kızarmış gösteriyordu. Aslında tenimle aynı renkte ancak kızarık gösteriyordu. O açıdan sevmemiştim ama bunu keşfettikten sonra artık bunu hiç değiştirmiyorum. Çok memnunum. L'Oreal True Match'in 2N numaralı fondöteni.
Diyorum ve hemen bir sonraki paketimize geçelim, bakalım ne varmış. Bir sonraki paketimizde de şu şekilde bir kitap aldım. Kitap bayağı kalın geldi. Ben bu kitabı 2023 başında Simla Can Polat'ın storiesinde görmüştüm. Böyle özgüven aşılayan bir kitap olduğunu söylemişti. Ben de çok merak ettim. Hani çünkü gerçekten böyle ortamlarda böyle kendimizi güzel ifade edebilmek, bir nevi insanları manipüle edebilmek diyebiliriz. Önemli şeyler yani iş hayatında vesaire her yerde olsun. O yüzden böyle bir kitabı önermişti. Ben de bu kitabı hemen almak istedim ama bu kadar kalın olduğunu düşünmemiştim. Artık kaç yılda okurum bilmiyorum, şaka şaka yani. 2 ay veriyorum kendime bunu okumak için. Güzel bir kitap gibi duruyor. Şöyle. Yorumları genel olarak iyiydi. Bazıları demiş ki çok uzatmıştı, hani canım sıkıldı demiş. Bazıları demiş ki inanılmaz güzeldi. Gerçekten bana çok şey kattı demiş. Olumlu yorum çok daha fazlaydı. O yüzden okuyacağım ve sizlere de yorum yapacağım. Bakalım neler anlatılıyormuş. Çok heyecanlıyım. Hatta büyük ihtimalle videoyu kapattıktan sonra bu kitabı da okumaya başlarım diye düşünüyorum. Bu arada şöyle bir not bırakmak istiyorum. Ben kitaplarımı sadece Amazon Türkiye'den alıyorum. Neden derseniz çünkü hani mesela D&R'den aldığımda belirli bir fiyat aralığına göre kargo ödemek zorunda kalıyorum. Yani 250 TL'nin altındaysa aldığım ürün benim yaklaşık 30-35 TL falan ödüyorum. Kargo ödüyorum. Böyle olunca da hani pahalı oluyor. Amazon Prime'la, bu arada <laughs> reklam yapıyor gibi oldum ama kesinlikle reklam falan değil. Amazon Prime'ı aldığımda mesela 7 TL ödedim Amazon Prime için. Ve böylelikle 30 TL'lik kargo ödemekten 7 TL ödeyerek kurtulmuş oldum. Ve şöyle bir şey var. Ben bunu bir kere ödedim 7 TL'yi ve bir ay boyunca aldığım her üründe kargo bedava olacak. Ve ertesi gün teslim ediyorlar. Ben cuma günü almıştım bu kitabı. Cuma günü sipariş vermiştim. Hemen cumartesi günü geldi. Yani daha 24 saat bile olmadan geldi. İşte o yüzden böyle kitap okumak istediğimde falan böyle heveslendiğimde direkt Amazon Türkiye'den veriyorum. Hem hızından hem fiyatından, İşte hem Prime'ın yararlarından kaynaklı. Bilmiyorum, eğer Amazon Türkiye'den alışveriş yapmayı denemediyseniz en azından kitaplar için deneyebilirsiniz. Çünkü ben diğer ürünler için çok denemedim. Ancak kitaplar konusunda çok memnunum diyebilirim. Şöyle bir Pinterest gömleği almıştım. Bilmiyorum, diğer videomda tanıttım mı tanıtmadım mı çok arasında kararsız kaldım. Ancak çok güzel bir gömlek. Yani kombinlemesini falan çok seviyorum. Hatta Arda Turan'da bu gömleği 3 farklı stilde kombinledim. Biri şık, işte biri daha böyle iş hayatı gibi. Bir tanesi de böyle daha gündelik, böyle kahve içmeye gider gibi vesaire, o şekilde kombinledim. Bir de şu olmazsa olmaz body'lerimi göstermek istiyorum. Gerçekten çok seviyorum yani. İnanılmaz güzel, bütün yakın arkadaşlarıma önerdiğim bir ürün. Bakın çok güzel yani. Böyle body şeklinde, alttan çıt çıtlı body. Şöyle toka detayı var. Bu göbeğinizi, tam göbeğiniz ortasına geliyor. Göbek deliğinize geliyor. Çok güzel. Sanki böyle göbeğiniz delikmiş falan gibi gösteriyor.
Çok sevdim. Böyle vatkaları da var. Vatkalı ürünleri çok seviyorum. Özellikle böyle zayıf insanlarda omuzlarımız biraz dar oluyor ya bizim. Hani böyle vatkalı ürünler giydiğimizde vatkadan kaynaklı biraz omzumuz uzuyor ya. Bu şekilde hani omuzlar biraz uzuyor. Bel daha ince duruyor falan. Hani vücudu daha güzel gösteriyor diyebilirim. O açıdan da çok güzel. Şöyle bu ürünün en çok sevdiğim yanından biri de şu kol detayı oldu. Böyle kol yırtmacı çok güzel duruyor bence. Böyle elimi falan yukarı kaldırdığımda böyle sanki dans ediyormuşum havası veriyor. O açıdan da bu ürünü çok sevdim. Kumaşı inanılmaz kaliteli, kesinlikle iç göstermiyor. Yani gerçekten alan arkadaşlarım oldu. Hepsi çok memnunlar. Hatta şehir dışına gittiğimde görüştüğüm arkadaşlarımdan biri giymiş işte. Diyor ki yani Seray çok teşekkür ederim diyor. Gerçekten diyor sen ne güzel ürünler öneriyorsun falan diyor. Çok mutlu oldum. O yüzden videomda tekrardan bunu göstermek istedim. Bakın bunun siyahı da var bende. Bu da aynı şekilde çıt çıtlı. Bunun da kol detayları var. Yine vatkalı bir şekilde. Çok güzel. Siyahı böyle daha şık zamanlarda, turuncuyu daha gündelik zamanlarda kullanıyorum. Her ikisi de benim ilkbaharda olsun, sonbaharda olsun çok severek kullanacağım body'ler diyebilirim. Bu gösterdiğim ürünlerin hepsinin linkini aşağıda açıklamada sizinle vereceğim. Ayrı ayrı vereceğim. Ki ürünün linkini hem Trendyol üzerinden vereceğim hem de web sitesi üzerinden vereceğim. Web sitesi üzerinde bayağı uygun fiyatı indirime girmiş. Onu kaçırmamanızı öneriyorum. Kısa süreli bir indirim çünkü. Bu arada 20 dakika boyunca durmadan konuşuyorum. Eminim ki böyle arada editlemeler falan yaparak o sayıyı aşağıya indireceğim ama <laughs> durmadan konuşunca bir daralma geldi, bir susadım. <laughs> O yüzden neyse çok uzatmak istemiyorum. Aldığım ürünler bu şekildeydi. Kargolarım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ama bu arada bu sefer alışverişim tamamen çok güzeldi. Yani hiç beğenmediğim bir ürün yoktu. Hani hiç kusurlu bulduğum ürün yoktu. Böyle çok çok mutlu olarak sizlerle paylaştım. Umarım siz de sevmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum ve abone olmanızı da istiyorum. Çünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum.